İnnel muhibbe limen yuhibbu muti'u. Ne güzel demiş eskiler. İnnel muhibbe limen yuhibbu muti'u. Anlamı ne? Anlamı şu: seven sevdiğine itaat eder. O dolu sevgi olur. Evet, hepimiz Allah'ı seviyoruz. Bundan hiç şüphem yok. Ama onun dediklerini yapıyor muyuz? <laughs> Onu da cevabını size bırakayım. Nefis devreye giriyor maalesef. Bir de şeytan bu kadar etkili değil ha. Herkes bütün pis işleri şeytana yığıyor. Şeytan ondan şikayet edecek. Benim görevim bu da, ben bu kadar kötü değildim diyecek. Ben çağırdım, geldiler arkama. Zorlamadım ki kimseyi. Kimseyi öldürme hakkım da gücüm de yoktu. Gelin dedim arkama, arkama takıldınız diyecek. Nitekim büyüklerden birinin ifadesidir. Bir gün şeytanı acele acele koşarken gördüm. Dedim ki ey iblis, ne bu üstün başın çırılçıplak koşuyorsun. <laughs> Hiç utanman da mı yok dedim. Şeytan dedi ki insanlar beni geçtiler, beni niye beni niye bana niye kızıyorsun, kızıyorsun? Yine bir gün diyor Hazreti İsa, şeytanı koşarken gördüm. Dedim ki acele acele nereye? Sorma İsa dedi. İnsanlar beni geçtiler, insanlardan kaçıyorum ben. Eğer şeytan bile kaçıyorsa bazı insanlardan, demek ki şeytanı sollayacak şeyler yapıyorlar. Yapıyoruz veya. Allah bizi affetsin. Hiç kimse kendini temize çıkarmasın. Nefislerinizi tezkiye etmeyin diyor. Allah ne olduğunuzu biliyor. Onun için hepimiz hatamızın, kusurumuzun farkında olalım. Günahlarımız varsa Allah ki büyük günahlardan hepimizi korusun Rabbim. Küçük veya büyük ne işlemişsek onlardan tövbe edelim. Allah'a yönelelim. Allah'la bağımızı güçlendirelim. Bilin ki Allah sizden, sizden size daha mağfiretlidir. Büyüklerden birinin du- duası ne kadar güzeldir. Diyor ki Allah'ım küçük bebeleri koruduğun ve kolladığın gibi bizi de kolla ya Rabbi. Küçük bebeleri kolladığın gibi, koruduğun gibi bizi koru ya Rabbi. Dua en büyük kapıdır arkadaşlar. Allah'a yakın olmanın, derdi anlatmanın, derdini ona deşmenin. <clears throat> Mısır'da, Mısır'daki biz Mısırlı yıllarımızda bir hocamız vardı, namaz kıldırırdı. Kur'an-ı Kerim okurken yani mevcut bizim gibi okumazdı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Bu şekilde okuyoruz. O Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bazen eli koluyla işaret ederdi. Rabbil Alemin derdi. <laughs> Arkasında namaz kılardık. Malikilerde çok hareket namazı bozmuyor biliyorsunuz. O kalbin, o kalpten gelen namazı da Allah herhalde kabul eder. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır böyle. Bütün vücuduyla ha namaz kılıyordu.
Sıradan bir namaz, sıradanlaşan bir namaz mı? Kalbe dokunan bir namaz mı? İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, <clears throat> Ehl-i Beyt'in şerefli insanları abdest alırken titremeye başlıyorlar ya. Renkleri renkten renge giriyorlar. Soruyor onlara, deniyor ki ya ne, ne oldu size? Her abdestte aynı hali yaşıyorsunuz. Diyorlar ki biraz sonra Allah'la konuşacağız. Huzura çıkıyoruz. Nasıl olmayalım yani? Diyelim devletin önemli bir memuru sizi çağırdı. Gel bakalım bir konuşalım dedi. Heyecanlanırsın, acaba ne var şu filan falan. Veyahut da nimet verecek veya büyük bir insan işte. Ya bu Allah, Allah Celle Celaluhu. Allah'ın huzuruna çıkıyorsun. Onun için ne demişler? Temiz elbiseyle namaz kıl demişler. Yakan bakan, yakan bağrın açık olmasın demişler. Edep. Namazda da edep. Kılarken değil mi? Ne demiş böyle derli toplu ol namazda demiş. Bazen insan ayağını çok açıyor, birdenbire kendine geliyor. Ne yapıyorum ya? Kimin huzurundasın? Ayaklarını şöyle yaklaştırıyoruz en azından bir karış arada duracak kadar. Değil mi? Efendim, e, pijamayla namaz kılmak caizdir tabii ki. Çünkü gece pijama giyiyoruz. Ama onun da bir edebinin, adabının olması gerekir. Hatta büyüklerden biri diyor ki, çok ilginçtir. Namaz için özel bir kıyafet diktirmek istedim. Sonra Resulullah'ın ve sahabenin yapmadığını görünce vazgeçtim diyor. Çünkü niçin hani yolda yürü, şeyde, evde yürürken oturdu oturduğu yerde bir şey olmuş olabilir vesaire filan. Necaset bulaşır mı acaba? Veya bir sinek kondu mu acaba? Çok hassas davrandı. Dedi ki elbise dikeyim namaz için kendime özel bir elbise. Sonra anladım, düşündüm ki Resulullah yapmadı, sahabi yapmadı, ben de yapmadım, vazgeçtim.